Doktor!
Ne var gene ne var?
Doktor!
Ne?
Öf, bak ben sana ne diyeceğim. Doktor, çok vakit kaybediyorsun. Bak hem kafamı ütülüyorsun hem vakit kaybediyorsun bu dağınık fön mevzusuyla. Ne diyeceğim sana? Çözümünü buldum.
Hı.
Sana da bir motor alalım. Benimkinin üst modeli. Hatta sana mobilet alalım. Hı? Scooter yakışır Orhan babama. Daha mütevazi. Ha? Azıcık saçını dağıtacaksın. Sonra kaskını takacaksın. Hastaneye gidene kadar al sana dağınık fön. Olur ya kadınlar hani kuaförde takarlar böyle kask gibi içine girerler. Ee, olmaz mı?
Olmaz. İstemem.
Olur olur. Gel bak. Senin şu arabayı satalım. Zaten paraya da ihtiyacım var. Aradaki fark güzel. Cebine girer. Bir de deri ceket çekersin. He? Tadından yenmez.
Parayla ceketle tatlı olacaksan ekşi kalırım daha iyi doktor.
Yapma doktor.
Orhan Baba.
Orhan Baba. Vallahi bence bunu senin arabanın arkasına yazalım. Ekşi kalırım daha iyi. Tatlı tatlı, ekşi ekşi pek tatlı.
Aa! Aa! Ne yapıyorsunuz?
Hadi çek çek.
Ne, ne yapıyorsunuz memur bey? Memur bey! Allah aşkına ne yapıyorsunuz? Niye çekiyorsunuz arabamı ya?
Yanlış şekilde park edilmiş beyefendi. Ha ne öyle? Başı dışarıda kaldırımda.
Ya böyle bir yerde insan nasıl arabasını yanlış park etmiş olur? Arazide...
Fazla uzatma doktor. Mahir abinin selamı var.
Anjiyosu pırıl pırıl. Ekosu tertemiz. Çocuk on sekiz yaşında ve kalp krizi geçirmiş.
Bu olaydan önce de çocukta halsizlik, gece terlemesi ve kilo kaybı varmış. on sekiz yaşında yetim kalıp iki kardeşine anne baba olmak zorunda kalan bir çocuk için doğal bir durum aslında.
Dizi gibi. Yerli dizi. Acayip reyting alırdı söyleyeyim size. Dizi kahramanı bu çocuk. Stres her şeyi açıklar ama ayak kaşıntısını açıklamaz.
Ayak mantarı olabilir hocam. Yani tamam çocuk maratona hazırlanmıyor ama sonuçta garsonluk yaptığı yerde on iki saat boyunca eski ayakkabılarla oradan oraya koşuyor.
Doğru yani hiç bak kimsenin aklına geldi mi? Acayip bir bakış açısı. Müthiş. Hiçbirimizin aklına gelmedi. Doğru. Yani bu gizemli hastalığın bütün bulgularını göz ardı edip her şeyi çarık çuruğa bağlamak kimsenin aklına gelmedi. Geldi mi? Gelmedi. Müthiş. Basit.
Göz ardı etmiyorum. Bir semptomu açıklamaya çalışıyorum.
Kusmaması için verdiğimiz onca ilaca rağmen kafasını lavabodan kaldıramadı. Bu kadar inatçı kusma kafa içi basıncına işaret eder. Bence sorun nörolojik. Yani büyük olasılıkla tümör.
Değil mi? Kalp krizi ise sorun mutlaka beyindedir. Allah'tan bir nöroloğumuz var ve hem de ne nörolog var ha.
Doğru, doğru. Sorun ayakta olmalı. Keşke ben beyin yerine ayak hastalıkları uzmanı olsaydım.
Büyük ihtimalle etrafta koşturan çocuklardan birinden bir virüs kaptı ve enterit oldu. Tekrarlayan kusmaları da elektrolit dengesizliğine neden oldu. Bu da kalp krizine neden olan bir aritmiye yol açtı. Ayak kaşıntılarına da.
Hayır.
Hayır mı? Bu kadar mı?
Oyun mu oynuyoruz?
Evet. Oynamayalım mı be? Bir kere de bir oyun oynayalım. Ne bu her gün? Testler, tanılar, muayeneler, efendime söyleyeyim, poliklinik. Şöyle bir oyun oynayalım, bir kendimize gelelim ya. Ha? Bir yarışalım.
Ne yazıyorsunuz?
Göstermem, göstermem.
Tanıyı biliyorsunuz, niye söylemiyorsunuz?
Yok artık. Nasıl öğreneceksiniz o zaman yüzmeyi? Ha? Nasıl öğreneceksiniz? Sizin kolluklarınızı alıp köpek balıklarıyla dolu denizlere atmazsam, ha? Nasıl öğreneceksiniz yüzmeyi? Büyüdüğünüz zaman sizin yüzünüze nasıl bakarım o zaman? Ha? Yüzemediğiniz zaman nasıl bakarım? Bakamam.
Hocam hastanın dosyasına otuz saniye bakıp tanıyı koyamazsınız.
Kim? Ha? Kendinden bahsediyorsun herhalde değil mi? Benden bahsetmiyor. Kendisinden bahsediyor. Evet, öncelikle kurallar. Şimdi kurallarımızı söylüyorum. Hile yok. Mızıkçılık yok. Efendime söyleyeyim. Kopya çekmek, tüyo vermek, birbirinin makalesini çalıp bastırmak, efendime söyleyeyim yok. Sakın. Çelme takmak, ısırmak, çimdiklemek. Görürsem kırmızı yersiniz dışarı. Anlaştık mı? Ha diyeceksiniz ki, e, hocam madem oyun oynuyoruz, neden siz hem hakem oluyorsunuz, hem antrenör oluyorsunuz, hem seyirci oluyorsunuz? Ha, işte işin en enteresan kısmı orası. Tam o noktada ben devreye giriyorum. Şöyle anlatayım. Bu gördükleriniz... Ha bu arada şeyi unuttum. Birer test hakkınız var. Üçünüzün de birer test hakkı var. Şimdi bunlar sizin koyacağınız tanılar. Bu da benim koyduğum tanı. Alabilir miyim mıknatısı?
Evet, şöylece koyalım bakalım. Şöyle. Şimdi yarışıyoruz. Spor gibi düşünün. Oyun oynuyoruz, tamam mı? Sonra kaybedince darılıp gücenmek yok. Lütfen yapmayın.
Ya tahmininiz yanlış çıkarsa?
Efendim?
Ya tahmininiz yanlış çıkarsa?
Tanı. Bu tanının ta kendisi. Anlatamadım galiba. Şöyle ayırayım azıcık. Evet. Öğlen yemeği vakti geldiği zaman ne olacak? Oyunumuzun son düdüğü çalacak. Şimdi başlama düdüğünü çalıyorum. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Evet, zaman başladı. Haklı çıkarsam zaten çocuk kurtulmuş olacak. Yok haksız çıkarsam ne yazık ki sizler böyle zalim, trajik bir oyunun piyonları olacaksınız. Hadi! Vakit nakittir.